علم القرآن، خلق الإنسان ميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا فاكهة والنحل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. سليم ve selametun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamür Rahimin.
Amin.
Hazreti Adem'den Resulullah Efendimiz'e kadar yine iki cihanda aziz eyle. Cemaat-i Müsliminin de ahirete göçenlerinin ruhlarını şad-ı münevver eyle.
Amin.
Buraya bir araya gelip toplamamıza vesile olan ve Merzifon şehitliği taburunun şehitleri olanlar. Buraya geldikleri zaman yolda Azra'dan 5-6 ay burada konakladıktan sonra kış dolayısıyla o gün tabii ki herhangi bir şey yok ancak yay olarak geliyorlardı. O durumda rahatsızlanmışlar askerler. Rahatsızlanan revire gidiyor. Revire gidip geldikten sonra bir gün veya iki gün sonra vefat ediyor. Bakıyorlar ki morarma var asker subaylardan filan. Ya diyorlar bu sapasağlam gitti, ayağı postal ayakkabı sıkmış. Efendim üşütmeden, gripten falan gidiyor. Bunlar ölümü olmaz. Bakıyorlar ki morarma olunca şüpheleniyorlar. Diyorlar ki bu zehirleme var. Diğer askerlerde bir şey yok. Fakat revire giden, doktora giden askerler şehit oluyor, vefat ediyor. Bunun üzerine araştırıyorlar, bakıyorlar ki aldığım duyuma göre doktor gayrimüslim imiş. Bunları zehirliyor. Kendisini tabii göz hapsine alıyorlar. Bazı rivayete göre kendisi göz hapsindeyken taşımış olduğu üzerindeki palaskayla kendi intihar ediyor. Bazı rivayetlere göre de duyduğumuza göre giderken buradan işte Hafik'e, şu tepeden aşıp Hafik'e götürürken yolda ölüyor. Tabii biz de burada şehitler için ve bütün şehitlerimiz için dua ettik. Allah kabul eylesin diyorum.
Burası 1915 Merzifon taburunun askerlerinin burada konakladıkları hastalanan askerlerimiz Zara ilçesine gidiyor. Orada bir doktor tarafından askerlerimiz zehirleniyor. Ermeni doktor. Daha sonra tabii bunlar komutanları paşa bu işin farkında oluyor. Bu işi denetliyor. Fakat bayağı bir askerimiz
Azimüşşan'ın nuru ile kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Kabir azaplarını kaldır, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dualarımızı kabul, amellerimizi makbul eyle ya Rabbi.
Amin, amin.
Hayırlar feth için, şerler ve belalar def için.